Herkese merhaba, ben Gülsen Erkul. Bugün size Leopold manevralarını anlatacağım. Leopold manevralarını anlatmadan önce gebemize pozisyonunu veriyoruz. Ee, önce hastaya kendimizi tanıtıyoruz. Ardından mesanesinin boş olup olmadığını soruyoruz ve işlemleri açıklayıp izin istiyoruz. Birinci Leopold manevrasında elimizi fundusun üzerine koyuyoruz ve fundusta ne var ona bakıyoruz. Baş mı makat mı diye. Ardından e, simfisis pubis ile fundusun arasını mezura ile ölçüyoruz. E, ardından umbilikus çevresini ölçüyoruz. Bundaki, bunu yapmamızdaki amaç e, gestasyonel hafta ile ilerleyen haftanın uyumuna bakıyoruz. Aynı anda mı ilerliyor yoksa birbirinden farklı mı diye. İkinci Leopold manevramızda bir elimiz sabit, diğer elimiz hareketli. Bebeğin sırtı mı yoksa ekstremitesi mi olduğunu buluyoruz. Bebeğin sırtını bulduktan sonra el dopleri veya fetoskopla e, bebeğin kalp atım hızını dinliyoruz. Üçüncü Leopold manevramızda ise elimizi C şeklinde yapıp simfizis pubisin üzerine koyuyoruz. Bebeğin angaje olup olmadığını anlıyoruz. Ee, eğer e, sallanıyorsa mobil, yani angaje olmamış demektir. Eğer bu, e, elimizi koyduğumuzda sallanmıyorsa immobil, yani yerleşmemiş demektir. E, dördüncüde gebeye arkamızı dönüyoruz. Elimizi kaydırıp yukarıdan aşağı doğru bakıyoruz. E, fetüsün fleksiyonda olup olmadığını anlamak için yapıyoruz bu hareketi. Beşincide ise e, bir elimizi simfizis pubisin üstüne, diğer elimizi de prezente olan kısma koyuyoruz. Prezente olan kısım eğer aşağıda kalıyorsa baş pelvis uyumsuzluğu yok demektir. Eğer yüksekte kalıyorsa baş pelvis uyumsuzluğu var. Yani bunu normal doğuma teşvik etmiyoruz. Eğer eşit hizada ise kontrollü bir şekilde gebemize bakıyoruz.